Seni gözüm ısırıyor.
En vahşi hayvanda bile bir nebze merhamet vardır. Ama bende olmadığına göre ben hayvan değilim. <laughs> Yıldızlara dokundum ve binlerce güneşin göz kamaştıran ışığını gördüm. Bu ihtişam beni böylesine kör etmişken karanlıktan başka ne amacım olabilir ki?
Tamam, tamam.
Gök kubbe benden ilah olduğum için değil, insan olduğum için korkuyor.
Seni görüyoruz Yorick. Zaafını biliyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Kimileri diz çöküp yakarıyor. Kimileri ise duvarların, kulelerin ardına saklanıyor. Ama en iyi yaptıkları şey merhamet dilenmek. Bravo Nasus. Yükseliş diye diye köpek olmuşsun. Şimdi git bana terliklerimi getir.
Yaşam ve ölüm bir döngüden ibaret. Biz yaşarız, onlar ölür. Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Güzellik geçici. Zaten bu yüzden güzel ya.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
40 büyüden tatmaya, dayağın hasını atmaya geldim. Sen de mi Jarvan'sın? En az 3 Jarvan'la daha tanışmıştım ben.
Herkes en büyük korkularını saklamaya çalışır. Ama biz saklanmayız.
Tüm dünyayı yıkarım. Hiçbir gaddarlıktan kaçınmam. Onun için her şeyi yaparım.
Zirvedeyken illa biri çıkıp seni indirmeye çalışır. Ayağından çeker, güzel ayakkabılarını kirletir.
Bir kılıç geçmişin yükünü taşıyor, diğeri geleceğin anahtarı olacak.
Sen öldün, ben hayattayım. Al sana denge.
Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Kişisel görüşümü sorarsan son sözünün Hasaki olması çok acıklı.
Gümüş ovalarda dolaşıp çimen nehirlerinde yüzdüm. Ben bu ülkenin kızıyım. O yüzden uğrunda ölmeye değer. Hiç insan öldürmedim. Sadece Noxus'lu öldürdüm.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Gecenin hiç bitmediği, sökmeyecek bir şafağı beklediğin bir yer hayal et. Benim hayal etmeme gerek yok. Zaten oradaydım.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi doğrularım var. İhanet düşmanından gelmez.
Yanmış kürk, kıskançlık, Oliver yakınlarda. Herkes saklansın!
Her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm.
Eski köleleri unutmuşlar. Eski köleler onları unutmadı.
Cerrahı kasaptan ayıran en temel fark hassasiyetidir.
Ah, beni altın kafese koysalar yine de Shurima derim.
Bir keresinde annemi susturmaya çalıştım. Çalışmaz olaydım.
Sessizlik. Ne kadar da güzel. Tıpkı Rakan gibi. Ne kadar gürültücü de olsa onu özledim galiba. Eğer aşk dediğin başka birinin iliklerine işleyip onunla bir bütün olmayı istemekse, o zaman Rakan'ı seviyorum.
Şimdi gerçeklik aslında bir illüzyon ama aslında aslı o değil. Yani içinde ve yanında ve yanında ve içinde. Ama üstünde değil. Neyse boş ver, şaka yaptım. Mı acaba? 2A sinüs çarpı B sinüs eksi C çarpı X artı 2B sinüs çarpı C sinüs eksi A çarpı Y artı 2C sinüs artı A sinüs eksi B çarpı X eşittir 0.
Niko üzgün domates değil. Niko güçlü domates.
Ne oldu? Yaşayıp gidiyordun.
Kaptanlık edeceğin son gemi tabutun olacak. Çok canavar öldürdüm. Hiçbiri denizde yaşamıyordu.
Her kararın bir sonucu vardır. Bunu iyi bilirim.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Ne bileyim ben tavuk muyum?
Bak bir varım, bir yokum.
Zayıflığından başka ortaya koyabileceğin neyin var?
Bu rüyadan bile güzel. Hepsi gerçek ve asla unutmayacağım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Benim beynim yok. Yakında kimsenin olmayacak. <laughs>
İlahların zulmüne karşı savaşıyorsun. Ama ilahların hepsi öldü. Artık karşında ben varım.
Halk tek kişiye hizmet etmeli Darius. Bunu sen de anlayacaksın.
Kralım çok yaşa. Seninle birlikte Demacia'da geberiyor.
Ayak takımının arasında surat asan huysuz bir çocuksun.
Kralı tahtından indirip kemiklerini un ufak edeceğim. Çık karşıma zorba kral!
Gel köpek, seni bir terbiye edelim artık.
Yavru kedi gibi zırlıyorsun. Halkın seni özlemeyecek Garen. Kimse özlemeyecek.
Bu savaş burada bitecek Darius. Sonuna hazırlan.
Hayal kırıklığına uğradın Garen. Çok daha fazlasını başarabilirdin. Her geri dönüşünde seni yeniden katledeceğim.
Komikti sahte kral. Cidden bayağı komikti.
Zayıf düşmüşsün Garen. Eski hırsın nereye kayboldu? Kurtlar hepimiz için geliyor Garen. Duyuyor musun?
Aslan varken kurt da neymiş?